Efendim tekrar hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda sizlerle birlikte yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden evvel yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan şu anda karşınızda gördüğünüz uyarı ve efendim çekince notlarımız vardı. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da şu anda mevcut olan bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler. Kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Efendim otomotiv grubunun ikinci diğer videosuyla devam ediyoruz. Tümosan'la başlayalım. 58.25'lik bir mevcut fiyatlamayla şirket hala düşen trendini kıramadı malumunuz ve düşüş trendi hala şirket tarafından devam ettiğini birlikte görebiliyoruz. Ve bu düşen trend devam ettiği müddetçe de şimdi bakıyorsun şirket tarafına, bak pardon, şu bakın bölgeye gelip aşamıyoruz biz bu bölgeyi. Yani bu açık ve net. Demek ki bu şirket burayı aşamadığı, bunların üstünde kapatamadığı, kalamadığı müddetçe ne diyoruz? Bir şey ifade etmek doğru olmadığını, yani teknik manada bir şey de değiştirmeyeceğini ifade edip anlayabiliyoruz. Ne zaman ki biz geleceğiz bakacağız bu şirket bunların üstüne atmayı başarmış, bunların üstüne çıkmış. Yaklaşık bu 65'li fiyatlara denk geliyor. O zaman evet deriz. Bugün şu anda böyle bir şey var mı? Yok. Bu bir. Bu noktanın hala altındayız. Yani trendler hala devam ediyor mu diye sorduğunuzda 13 günlük, 20 günlük kısa vadeli yok. Orta vadeli bakıyorum. 50-100 günlük yok. Hala baktığımızda haftalık pivotun altında, aylık pivotun altında RSI sürekli düşmeye, değer kaybı yaşamaya devam ediyor Tümosan'da farkındaysanız. Şimdi ele tutulur bir şey var mı? Yok. O yüzden hala şirket tepki fiyatları var mı? Tabii ki var. Bu 64-65 onay fiyatı olup işte bu 62, 60 tabii 61 32'den başlayan, bak burası da tepki fiyatı, bilin. Yazayım. Bakın bunlar tepki fiyatları şirketin. Bunlar bilinsin. Bu 65'li bölgelerin üstü onay fiyatları, bunlar bilinsin. Ama şirkette ne onay var ne tepki var. Doğru mu? 8'de 8 tane matematiksel hepsi koşulların altındayız. Bu da hala bizlerin bu fiyatların altında olduğumuz için ve olduğumuz müddetçe de hep destek anlatmaya devam etmemiz gerektiğini gösteriyor maalesef. Yani hala biz şirkette direnç, eski fiyata dönüşler, değişim yazamıyoruz. Kasım'dan beri anlatıyorum size. Ekim'den beri bu şirket trendi kırıyor. Bundan sonra artık bir şey ifade edemeyeceğiz diye edemedik de hala da edemiyoruz. İşte bak destek anlatmaya hala devam ediyoruz maalesef. Bu da hala bizim 56-60, 57 bölgesine doğru.
Bu marj aralığına doğru. Hala bir marjin aralığı, makas aralığının desteğinin olduğunu gösteriyor. Yine bu bölge patladığı zaman bu sefer daha önce şirket malumuz 50'ye kadar geri çekilmişti. Yine bu 53.800'lere doğru. Yine bu 49, 30, 51'lere doğru. Yani hep anlayacağız destek. Yine bu eski fiyatları 54.26, bak çok ciddi bir fiyatlama. Yine burası. Unutmayın. Hep bu destekler. Yani hep destek anlatacağız. Yani öyle anlatabileceğimiz bir farklı bir durum yok. Tamamıyla ben odak noktam 53.800, 54.26 olmaya devam edecek. Yani 49 çok değil. 57.46 çok güçlü mü tartışılabilir. Ama 54.26, 53.800 öne çıkan bir destek olarak efendim durumun buradaki bölgenin önemli olduğunu ifade edeceğiz. Desteğimiz orasıdır. Bunun üstünde kalmamız çok önemli. Yoksa uzun vadeli destekler kırılmaya başlar yavaş yavaş. İşler değişir. Tepki bekliyoruz. Hala yavaş yavaş tepkiden çıkması, daha sonra ancak onay alınması ile birlikte bir şeylerin değişebileceğini söyleyebileceğiz. Elimizde pek teknik bir koşul yok hala Tümosan için baktığımızda. Peki Isuzu? Buraya bakıyoruz. 189'lu fiyatlarda şirketin olduğunu görebiliyoruz sizlerle birlikte. Ve bu 189'luk mevcut fiyatlama şirket tarafında incelendiğinde hala şirketin gereken teknik koşulları gerçekleştiremediğini görebiliyoruz. Değişim için net koşullar yok. Bu net. Bu açık. Bunu herkes görebiliyor farkındaysanız. 222'lere denk geliyor. 222-225 bölgesi gibi fiyatlara denk geliyor orası da. Anlayacağız 220'nin üstü. Yani öyle yazayım, net bir şekilde ortaya çıksın. Şimdi bunlar. Bunun dışında onay fiyatı burada. Tepki fiyatı nerede? 192 bandı. 192 diyorum. 204-207 bantları. Bak şurası, görüyor musunuz? Bak bu bölgede bu şirketin yani en az 200'lü fiyatların üstünde olması, yazayım onu da buraya, 200'lü fiyatların altında olmadan mümkünse 204-208 aralığında olması lazım ki tepki bölgeleri bunlar. 200'ler, 204, 208'ler. Geçen hafta bir tepki yaptı ama kıramadı. Hala buraya odaklıyız. Tepki fiyatının da altındayız. Hala dayanmışız, desteklerdeyiz. Hala 185 uzun vadeli malumumuz bildiğiniz üzere 200 günlük ortalama çok önemlidir. Hala buradaki destek bölgesindeyiz biz. 1. Burası birinci bölge. Bunun altında kaldıkça şirket bu sefer geçenlerde bu şirket 150 liraydı. Bunlar 15-20 gün evvel. 150 liraydı. Yine destek anlatmaya çünkü devam ederiz. 185'in altına inilmemesi lazım. Bak 185-187 bölgenin altına inmek çünkü bizim destekleri anlatma olasılığımızın önünü açıyor da o yüzden. Yine şirkette bu sefer başlıyorsun. Yok 168'miş. 163'müş. Bu fiyatlar. Yok şirket işte efendim kaça düşmüştü? 149.50'ye düşmüştü değil mi? O 150 fiyatları başlıyorsun anlatmaya anlayacağınız. Yani hep destek olasılığı. O yüzden bu destek olasılığının toparlarsak sonuç, bu destek olasılığının ortaya çıkmaması için şirketin bunların altında kapanışlar yapmaması lazımdır. Bunların altında kapanış yapmadığı müddetçe tepki de beklersin. Tepkiden çıkarsa onayı da beklersin. Onayı kırarsa eski fiyatı dönüşünü anlatırsın. Eski fiyatı kırarsa rekor da anlatırsın. Yeter ki bu bölgenin artık altına inilmemesi, uzun vadeli bölgede artık yavaş yavaş dilinilmesi ve bunların olasılığı açılmadan artık tepkilerin yapılması ve tepkilerin üstüne çıkılması lazımdır. Bilginize. Hala bunlara odaklanacağız. Yoksa destek 1, destek 2, destek 3 bize hala bunları anlattırmaya devam ederler bunun altına salarsa diye düşünmekteyiz. Teknik manada Isuzu'daki görüntü Budur bilginize. Peki biraz Koç grubuna geçiş yapalım. Türk Traktör var mı bozulma? Yok şirket tarafında. Görüşümüzde çok bir değişiklik zaten Türk Traktör'de olmadığını söyleyebilirim. Şirket tarafında en önemli görüntü orta vadeli anlamda takip ediyorsak 500 lira. Orası önemli. Yani tam 500 mü değil. Yani 495, 494 800, 495 bölgesiyle 500'lü değerler. Bunlar önemli olduğunu düşünmeye devam öncelikle ediyoruz. Bu bir. Biz bunların hala üzerinde olmaya devam da ediyoruz farkındaysanız. Bu açık ve net psikolojik fiyatlar, destekler burada. Bu devam ediyor. Tamam. İkincisi kısa vadeli peki. Kısa vadeli anlamda biraz daha yakından bir trend takip edersin. Bak şurasıdır o da. Bu şirketin hep bu fiyatların üstünde olsun istersin. Şu anda şirket ne kadar? Bak 583'lü fiyatlarda. Biz de izleyeceğiz şirketin mümkün mertebe 550'lerinin, işte bu 550 ben düz fiyat size yazayım. O fiyatlar 550 fiyatların altına inmemesi. Yoksa burada destekler şöyle geçiyor. 500 efendim 53'te bir destek var. 500 efendim 59'da bir destek var. 558'de bir destek var. Yani demek ki 550'lerin altına ne yapmamalı? İnmemeli şirket. Bunu anlayabiliyoruz. Şimdi bizim şirket 550 fiyatında üstünde mi? Evet üstünde. Tamam. Demek ki orta vadeli bozulma var mı? Yok. Kısa vadeli bozulma var mı? Yok. Bu tahtaya bugün baktığında 13 günlük, 20 günlük, 50 günlük, 100, 200 günlük üzerinde mi? Evet. RSI değeri tekrar bir kez daha 50'lerin üstüne çıkmaya başlamış mı? Evet. Güçlenmeye yavaş yavaş tekrar orta bandın 50'nin ortasından üstüne çıkmaya çalışıyor mu? Evet. Haftalık pivotların üstünde mi? Evet. Yani genel itibariyle bakalım da diğer aylık pivotun belki evet hala altındayız da süper trend indikatörün belki altındayız ama 9 tane gösterge var. 9 tanesinin efendim 7 tanesinin üstündeyiz sonuçta. 2 tane kalmış geri. Yani öyle şirketlere falan hani bir hepsinin altında, her şeyin altında kalıyor işte destek anlatacağız gibi koşullar yok. Destekle anlatmıyoruz. Yok böyle bir şey. 550'nin üstü tutunamaz. 494 800'ün altına inerse destek anlatma olasılığının önü açılır. Var mı böyle bir şey? Yok. O yüzden ne diyoruz? Direnç. Eski fiyata dönüşler. Özellikle 600'lü psikolojik fiyatlar tekrar yerleşmeler. Bunların üzerine yerleştik mi eski fiyata dönüşleri. Rahat bir ifadeyle vurgulayabiliyoruz. Hala 628'leri, 630'lu bölgeleri. Bunları hala ifade efendim edebiliyoruz. Bunları aşınca eski fiyata dönüşleri anlatabiliriz. 600 bu şirket malumuz 660-670 bölgesine gitmişti. Yine o bölge aralığını anlatabiliyoruz. Bunlar hep anlatılabilir. Ya da 700'lü fiyatlar. Yani bunlar hep ifade edilebilecek koşullar. Hala sahibiz Türk Traktör'de direnç 1. Açtık bir direnç 2, direnç 3, direnç 4, rekorlar, üstü fiyatlar gibi olasılıklar hala devam ediyor. Durum budur. Peki Otokar. Buraya baktığımız zaman ise efendim sizlerle birlikte binli fiyatlarda olduğumuzu görmekteyiz. Burada var mı bozulma diye sorarsanız bozulmayı nasıl anlarsınız? Tahtanın öncelikle orta vadeli anlamdaki bölgesine bakarsınız. Ve her zaman ne diyoruz biz Otokar'da? Orta vadeli bölge 900'lü fiyatlarda geçiyor diye. Değil mi? O 900'lü fiyatların altına inilmemesi lazım. Çünkü 900'lerin fiyatların altına inmek demek ya ben yuvarlıyorum fiyatı.
Normalde bu fiyat 915'ten de geçen fiyat var. Yani o bölge aralığı 930'dan başlıyor. 900'e kadarki bölge aralığından bahsediyorum. Yani son fiyatı yazıyorum. 900 fiyatının kırılması demek buradaki birçok desteğin patlaması, yani yaklaşık 5-6 desteğin kırılması anlamına çünkü geliyor. O yüzden 900 son fiyat diyoruz biz yuvarlayarak. Şimdi böyle bir şey var mı? Yok. Bu şirkete bakıyorsun bugün aylık pivotlarının, haftalık pivotlarının üstünde kapanış yapmak için mücadele ediyor mu? Evet. Hala 13 günlük, 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük ortalamanın üzerinde mi? Evet. RSI band tekrar 50'lerin üstüne çıkmakla mücadele ediyor mu? Evet. Yani şirket tarafında hala bunların altına inmeme durumunu görüyorsun. Hala orta vadeli bozulmanın olmadığını, matematiğin, tekniğin hala bizden yana olduğunu görebiliyorsun yani hala. Peki bunun dışında başka fiyat var mı? Var tabii ki. Yani 900'de işi bırakmıyoruz. 1000. 1000, 1000, 1000 önemli bir fiyat. Tekrar söylüyorum. Bu binli fiyatların 988 tam 1000 değil. Ya benim tercihim 1000. 988 teknik fiyat. Bunun altına inmeyecek. Bana sorarsanız binli fiyatların üstünde fiyatlamaya devam etmesi lazım. Bu çünkü burası psikolojik önemli bir değer. 4 tane. Önemli. Bunların üstünde kalmasına bu yüzden odaklıyız. 988'in altına inilmemesi, binli fiyatların üstü kapatılması tercihimize, takibimize bu yönde olmaya devam edecek Otokar tarafında. Zaten orta vadeli bölge devam ediyor. Kısa vadede bunların üstü kaldığımız müddetçe hala eski fiyatı anlatırız. Bunların üstü kaldıkça dirençleri, eski fiyatları, eski fiyatlar aşılırsa rekorları anlatacak koşullara hala sahip olduğumuzu değerlendirebiliriz anlayacağınız. Burada da en önemli değer 1050 olarak karşımıza çıkacaktır. Bu 1050 üstünde kapanışlara odaklanacağız sizlerle birlikte. 1050'ler. İşte efendim daha önce gidip de kıramadığımız o 1100'ler. Bunlar 1050, 1100, 1100 aşıldı. Bu sefer 1200'ler ya da 1200'lerin üstü anlatılacak. 1050, 1100 odaklıyız hala. 1100'de 1050 üstüne açıp 1100'e açtık mı rekorları anlatmaya devam edeceğiz. Aynı şey açık ve net hala. Herhangi bir teknik bir orta ya da kısa vadeli bozulma görmüyoruz Otokar'da. Durum budur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar efendim diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz.
Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki Matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.